Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda evet, bu hafta bakın gerçekten güzel kazandık. 2 günde %14, 2 günde %37, bir günde %25. Gerçekten bir coin'de olması gereken zamanda olması gerektiği gibi davrandık ve gerçekten bu hafta güzelce kar ettik. Umarım önümüzdeki haftada bunu devam ettirebiliriz. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman biz Bitcoin hakkında ne demiştik? Şöyle bir üçgen formasyonundan bahsetmiştik. Kırılım gerçekleşti. Hafifçe bir yükseliş gerçekleşti. Tekrardan şu anda düşüşteyiz. Ne yapıyor bu bölgede? Tekrardan trendimizi retestliyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan tepki alıp yükselebilir mi? Evet, yükselebilir. Lakin bizim buradaki desteğe inme ihtimalimiz çok daha yüksek. Çünkü bu üçgen formasyonu çok da sağlıklı değil açıkçası. Zaten biz ne demiştik? Bitcoin ta bu bölgelerdeyken Bitcoin'in bu bölgede yatay süreçte devam edeceği hakkında konuşmuştuk ki aynen şu anda gerçekleşiyor. Bunu her gün vurguluyorum zaten. 16.600'de bizim Bitcoin için güzel bir desteğimiz var. Bu bölge evet gerçekten güzel bir destek bölgesi. Yine 16.000 dolar civarları Bitcoin'de bizim için güzel destek bölgeleri. Şu anda Bitcoin'in yükselebilmesi için herhangi bir haber veya para girişi yok. O yüzden bu şekilde muhtemelen devam edeceğiz. Peki düşüş gelirse? Düşüş gelirse düşüş ne zaman gerçekleşir? Bunu ne zaman anlayabiliriz? Düşüşün gerçekleşeceğini ne zaman anlayabiliriz? Onu da günlük grafikten anlayabiliriz bakın. Günlük grafikte şu düşüşten sonra şöyle yükselen bir trendin içerisine girdik bakın. Bu trendi deneye deneye ne yapıyor Bitcoin? Yükseliyor. Şu anda yine tekrardan bu bölgeyi denemiş vaziyette. Eğer ki bu yükselen trendimiz kırılırsa biz Bitcoin'e bir düşüş görebiliriz. İlk önce 16.000 dolarlara, ardından da 15.000 dolarlar gelebilir eğer ki bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse Bitcoin'de. Fakat kırılım gerçekleşmezse ne yapacağız bu bölgeyi? Deneye deneye tekrardan 18.400 dolarlara kadar geleceğiz. Ve bu bölgeye gelip bu bölgenin üzerinde mum kapanışı yaparsak işte o zaman bir yükseliş geliyor diyebiliriz Bitcoin için. Ki daha önceden de zaten biz buradaki kırılımla beraber yükseleceğini söylemiştik. Buraya kadar geleceğinden bahsetmiştik. 18.400 dolara kadar gelen Bitcoin buradan red yedi ve tekrardan bir düşüş yaşadı. Bakalım önümüzdeki süreçte ne göreceğiz, zaten bunları konuşuyor olacağız. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk coin'imiz VIDT. VIDT. Baktığınız zaman şöyle yatay bir direncimiz var burada. Desteğimiz artık. Çünkü üzerine atmaya çalışıyor. 0.029'da yatay bir desteğimiz var. Bakın burası bir çanak. Çanak. Eğer ki burayı kırarsa ve üzerinde bir mum kapanışı yaparsa ben bu coin için alımın yapılabileceğini, bu destek bölgesinde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Niye? Çünkü şu kadarlık bir yükseliş gerçekleşebilir. Şuradaki derinlik kadar bir yükseliş gerçekleşebilir VIDT coin için.
O yüzden bu bölgeyi takip edin. Bakın şu anda zaten üzerinde, eğer ki üzerinde mum kapanışı yaparsa, ki 4 saatlik grafikte bakıyoruz bu coin'e. 4 saatlik mum kapanışı yaparsa üzerinde ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki hemen altına stop loss koymayı unutmadan bakın hemen bu bölgelere %2'lik stop loss konulabilir. %2'lik stop loss konulabilir. Gayet makul olacaktır. Zararımız %2 olacaktır burada bir düşüş gerçekleşirse. Aynı zamanda unutmayın. Şu anda alım yapılır demiyorum. Şu anda alım yapılabilir demiyorum kesinlikle. Üzerinde mum kapanışı yaparsa, çünkü bu mum ne yapabilir? Hemen altında kapanış gerçekleştirebilir ve bu şekilde düşmeye devam edebilir. Bir kulp buradan gelebilir. O yüzden bu şekilde takip edin. Eğer ki üzerinde mum kapanışı yaparsa bu bölgelerden alım yapılabilir. Stop loss'u ne yapacaksınız? Hemen 0.029'daki desteğimizin altına koyacaksınız. %2'lik, %3'lük stop loss'lar konulabilir. Dediğim gibi bu coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Eğer ki dediğimiz gibi derinlik kadar bir yükseliş gerçekleşirse ne kadar biz kazanacağız bu bölgeden? %12 ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Şimdi bir diğer coin'imize geçelim. Bir diğer coin'imiz PIVX USD. Buna baktığımız zaman düşen trendimiz var, yükselen trendimiz var. Ne yapıyor? Burada bir daralma söz konusu. Bir güzelce bir daralma söz konusu. Düşen trend kırılımıyla beraber bakın ben alımın yapılabileceğini, bu coin'in yükseleceğini muhtemelen düşünüyorum. Ki zaten bunu kısa bir süre içerisinde göreceğiz. En fazla kırılım yani kırılım ne zaman gerçekleşecek? En çok bekleyeceğimiz süre bir gün açıkçası. Bir gün sonra bu kırılım gerçekleşecek, ya aşağı ya da yukarı doğru. Kırılım hangi tarafa doğru olursa hareket o yöne doğru olacaktır. O yüzden bu coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imize geçecek olursak AGIX bakın. AGIX Boost. Boost paritesinde bakıyoruz bu coin'e. Hemen burada yatay bir direncimiz var. Direncimizin ne kadar güzel bir şekilde daha önceden çalışmış olduğuna bakın. Bakın burada bir direnç olarak gelmiş buraya, destek olarak çalışmış, ardından kırılmış. Yine direnç bu bölgelerde destek bölgesi olarak çalışmış. Yine bu bölgede direnç, direnç ve şu anda tekrardan direncimize takılmış vaziyette AGIX. Eğer ki bu bölgenin kırılımı gelirse, üzerinde mum kapanışı yaparsa, bakın buradaki gibi bir hareket gerçekleşebilir. Burada ne yapmış? Üzerine çıkmış, mum kapanışı yapamamış üstünde. Tekrardan çıkmış, yapamamış. Tekrardan çıkmış, mum kapatmamış üstünde. Eğer ki üzerinde mum kapanışı yaparsa işte ben o zaman alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tıpkı şuradaki gibi bakın. Üzerine çıkmış, burada üzerinde mum kapanışları yapmış ve ardından desteğe tutunmuş ve yükseliş gerçekleşmiş. Ne kadarlık bir yükseliş gerçekleşmiş bu bölgede? Tam %15 yükselmiş. Tekrardan böyle bir meblağ bize kazandıracağı %100 olmamakla birlikte yüksek ihtimal, öyle söyleyeyim. Tekrardan bu kadar yükselmesi yüksek ihtimal. O yüzden bu bölgenin kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Destek bölgemiz 0 nokta, pardon, direnç bölgemiz. Şu anda direnç bölgemiz bu bölge 0.048'de. Bu şekilde bu coin'i takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imize geçecek olursak Raycoin. Raycoin'e de baktığımız zaman hemen buradaki desteğe güzel bir şekilde bakmanızı istiyorum. Bakın 0.14'te bizim güçlü bir desteğimiz var. Şu şekilde bakın. Desteğe gelmiş, yükseliş yaşanmış, ardından düşmüş, altına gelmiş, direnç olarak çalışmış burası. Direnç olmuş bu bölge. Yine üzerine çıktıktan sonra güzelce yükselişler yaşanmış. Ne kadar yükselişler? %17'lik yükselişler. Tekrardan altına inmiş, direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış, kırılım gerçekleşmiş. Ardından ne kadar yükselmiş? Tam %20 yükselmiş. Şu anda tekrardan destek bölgesine gelmiş vaziyette. O yüzden ben bu bölgenin güçlü bir destek bölgesi olduğunu, muhtemelen destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Bakın destek bölgesinde olduğu için bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Fakat unutmayın ki tekrardan bu bölgenin altına inebilir. Tıpkı burada olduğu gibi şöyle düşüşler gelebilir. O yüzden mutlaka ne yapıyorsunuz? Hemen altına %3'lük, %2'lik stop loss'unuzu koymayı ihmal etmiyorsunuz. Bakın koymayı ihmal etmiyorsunuz. Stop loss gerçekten can kurtarır. Ha, düşüş gerçekleşti. O zaman ne kadar beklemek zorunda kalırsınız bakın bu coin'de. Atıyorum. Şurada alım yaptınız. Güçlü bir destek bölgesi varsaydınız burayı. Alım yaptınız fakat bu coin düştü. Ve herhangi bir stop da koymadınız. Tam burada bir hafta boyunca beklemek zorunda kalacaktınız ki bu da bizim kaybetmek istemediğimiz bir süre. Aynı zamanda daha da bir düşüş gelebilirdi. Bunun bir garantisi yok. Bu yüzden biz stop loss koyuyoruz. O yüzden bu coin'e de alım yapacaksanız eğer mutlaka stop loss koymayı ihmal etmeyin Raycoin için. Bir diğer coin'imize geçecek olursak DATA coin. Yine benzer bir grafik bugün sizlerle paylaştığım altcoin'lerle. Hemen burada yatay bir direncimiz var. Şu anda üzerine atmaya çalışıyor. Eğer ki üzerinde mum kapanışı yaparsa bu coin, bakın eğer ki üzerinde mum kapanışı yaparsa 4 saatlik grafikte ben o zaman alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Muhtemelen bundan sonra ne yapar? Yükseliş gerçekleşir. Ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi stop loss'umuzu ihmal etmiyoruz yine DATA coin için. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.